Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Barbie'lerimizi tanıtacağız. Hadi başlayalım.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Barbie'lerimizi tanıtacağız. Çünkü oyuncak tanıtımı da istiyorsanız veya miniş miniş, evet.
Evet abi. Bu arada arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Bu durun bekle, gösterme daha.
Bazı Barbie'leri kuzeni kırmış. O yüzden bunların kafalarını.
Kuzenim kırdı ve saçlı kıyafetleri olmadığı için onları pek göstermeyeceğim. Sadece böyle kafasını gösterebileceğim arkadaşlar. Kıyafeti yok bunun mesela.
Evet arkadaşlar, bir de
Benim sevdiğim Sera.
Sera beyaz gibi gözüküyor.
Saçları pek gözükmüyor çünkü şu an burada ışık var arkadaşlar, gözükmüyor.
Saçlarını Ayşe yamuk yumuk kesmiş o yüzden.
Ya dalga geçme, Sera çok tatlı.
Şimdi Özgür. Şimdi Özgür. Özgür güzel. Bakın morlu böyle.
Bu da Özgür'ü seviyor. Ben de Sera'yı seviyorum. Sadece Sera daha güzel. Bir de Ayda var. Ayda'yı da seviyorum ama Ayda, evet, Ayda da güzel.
Ama Özgür de çok tatlı. Sarı civciv.
Ayda da güzel.
Pembe civciv bu. Bu da sarı civciv.
Hayır, o da mor civciv. Onun da saçları mor ya.
Ha, mor civciv.
Aa, bunun burada griden boş ver.
Küçük civcivler.
Evet.
Bak gösterelim küçük civcivleri.
Evet. Hatta arkadaşlar ben bunu <laughs> yüzünü boyadım.
Arkadaşlar bu arada Sera veya Özgür'ün hayranı olanlar bir like atsın.
Evet, bir de Sera'nın. Evet arkadaşlar, bunu ben göstermek istiyorum ama yüzünü ben pek birazcık korku filmine yaptım.
Gösteremedim.
Korku filmi gibi yapmıştım. <laughs>
Evet. Şimdi bunu gösterelim.
Ben o zaman küçüktüm, yapayım demiştim.
Bu güzel bir Barbie. Bunun sadece dudağını Ayşe...
Ben boyamadım. Arkadaşımla bırakmıştım. Arkadaşımda da işte böyle oldu. Arkadaşımın bir tane kuzenim ve arkadaşım ne varmış?
Ama bence güzel yine de. Yumuş yumuş.
Arkadaşımın arkadaşı varmış. O da yüzünü böyle dudaklarını boyamış. Böyle çok güzel. Aslında bu bunun değil. Bu Özgür'ün şeyleri, kıyafetleri.
Bu Barbie değil ama bunu da gösterelim.
Evet, bu Enchantimals.
Evet.
Özel bir yerinden bilmiyorum. Özellerde bu bilmiyorum.
Bunu heykele benzer Barbie'leri de gösterelim mi?
Bulduğumuzu aldık. Evet, Burger King'den çıkanlar da var.
Mesela
Böyle bir at var. <laughs>
onu da Barbie yerine koymuşuz. Bir de şu var. Bu da heykel gibi bir Barbie.
Evet, şöyle bir at.
Bu da pek gerçek Barbie değil ama böyle bir Barbie işte.
Evet. Bunu da sadece kafasını göstereceğim. Çünkü bu da fazla boyanmış.
Bir de Polly Pocket varmış.
Evet, şu şekilde bu da.
Şu güzel. Polly Pocket.
Bu da çok komik.
Ay, Polly Pocket. Bunu pek göstermek istemiyorum ama böyle bir tane suratı var.
Ben böyle. Bu benim ilk Barbie'm. Ben bunu kedi yapmıştım.
Evet.
Arkadaşlar bu arada burada da küçük bir minişim var.
Miniş.
Hatta minişlerimi de getirelim. Minişlerimi de tanıtayım.
Minişleri de göstereyim çünkü video çok kısa.
Evet.
Evet arkadaşlar, şu an şey oldu.
Minişleri de getirdik arkadaşlar.
Evet. Önce size ben bir şey göstermek istiyorum.
Benim 18 tane minişim var arkadaşlar. Onları da göstereceğim.
Arkadaşlar bakın Ayşe şöyle kar küresine benzer bir şey yapmış. Böyle simler var içinde. Böyle yapınca böyle çok güzel oluyor.
Dur bekle bir göstereyim. Şöyle.
Bakın. İçinde de su var mavi. Böyle yaptım. Evet arkadaşlar.
İçinde sim var bu arada. Ne var diyorsanız sim var.
Evet. Şimdi hemencik öbür...
Önce şunu bir gösterelim. Bunu göstermiştik ama yine de gösterelim.
Evet.
Şöyle tavşan.
Evet arkadaşlar. Böyle bir tane de ayıcık bir...
Bundan bende de var. O yapıştırmış böyle tırnakları yapıştırılan şeyler var ya öyle.
Evet.
Yani çok gözükmüyor olabilir çünkü güneş var.
Evet. Ablam vermişti. Ben de onları değerlendirdim. Ve arkadaşlar şöyle Enchantimals'ın o şeyi var. Hayvanı var bende.
Özel. Bir de şöyle var. Şu kokarca. Evet, çok tatlış.
Kokarca gibi, sincap gibi bir şey.
Bunu minişler anaokulunda vardı.
Bunu da bunları da şeye koyalım.
Bu minişler anaokulunda vardı arkadaşlar.
Evet. Ya dur bekle, dur dur. Daha koymayacağız. Öbür minişler nerede? Öbürküleri oralara koymadın değil mi? Heh, tamam burada. İçine koyacağız çünkü kayboluyor. Şimdi arkadaşlar cik cik Allah. Cik cik minişini göstereceğiz.
Sonra büyük bir miniş gösterelim.
Evet şöyle de bir cik cik minişimiz var. Gösterdik mi bilmiyoruz ama şu şekilde.
Şimdi de böyle eski bir tane bir de şöyle var.
Evet onu da ben simlendirdim.
Bu gerçek. Bu arada gerçek olup gerçek olduğunu anlamanız için DPS yazısını göstereyim. En güzel miniş bence bu.
Evet.
Ben en sevdiğim miniş bu.
Evet. Ve küçük bir minişimiz var arkadaşlar. Şu bebek miniş.
Bir de cici bici var bakın. Cici bici bilmeyenleriniz cici bici. Ama biliyorsunuzdur kesin.
Şöyle. Kesin.
Cici bicik.
Evet arkadaşlar annemler yanlışlıkla şunu yanlış almışlar. Bunun ikisi de var. İkiz var bunlardan. İkiz almışlar.
Ama bir tanesinin rengi farklı. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey almışlar.
Evet. Ve burada arkadaşlar. Şu şekilde.
Biraz şöyle yapalım.
Dur arkadaşlar.
Çünkü gözükmüyor. Şöyle çok tatlı.
Baba. Evet. O da bir şeydi.
Bir dakika.
Adını unuttum ben de onun.
Fare.
Ay. Onun böyle hamurdan bir şey çıkıyordu ya işte o. Evet arkadaşlar ikizler işte. Şöyle ikizler.
Bence güzel.
Hı hı. Şöyle çok tatlılar.
Burada da bir tane salyangoz küçük minişcik var.
Evet küçük çok tatlı o da.
Şöyle çok tatlı. Gözükmedi. Şöyle.
Şu da bir şeye benziyor. Uçan bir şey. Ben de bunu biliyorum ama bunun adını unuttum. Biliyorum ama bunun bir şey adını unuttum sadece.
Yine orta. Bir de şöyle bir şey var. Çok tatlı.
Bir de folk minişim var benim.
Bunun da kabusta olan vampir miniş.
Evet. Evet. Vampir değil, tavşan miniş. Evet arkadaşlar bunu da kuzenim bir yere sokmuş.
Ama kabusta vampir de.
Böyle olmuş. Evet. Böyle. Bu da kuzenim boyamış bunu da. Böyle olmuş. Bu da folk miniş arkadaşlar.
Çok tatlı.
Bu da süslü var. Hemen süslüyü de göstereyim. Adı süslü.
Bende de bunun turuncusu var ve erkeği var.
Bu anne ve kız. Anne kız bunlar şu şekilde.
Bakın bu da bir tane. Bu arkadaşlar bu arada bundan da bende erkeği ve turuncusu var.
Şöyle.
Bir de şuradaki isimler yok ama bu çok tatlı bir kız.
Şimdi arkadaşlar şu arkada da lol bebek var.
Lol. Bu renk değiştiriyor.
LOL'ü de göstereyim.
Rengini değiştirip gösterelim mi durdurup?
Hatta rengine de... Evet şu şekilde. Hemencik gelelim.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar mutfağa geldik.
Çok pis kokuyor. Pis dedim, yanık kokuyor. Yanık değil. Oo, ciğer kokuyor. Anne ne pişiriyorsun sen ya? Bu ne kız?
Tavuk bu galiba.
Evet arkadaşlar, iyi ki annem gitti yani. Gitmemiş diyor.
Evet arkadaşlar.
Şimdi açalım, sen onları şey yap.
Şimdi gösterelim.
Yok öyle değil.
Saçı saçı.
Göster.
Kar gibi pembe oluyor.
Oo. Bakın şu şekilde arkadaşlar, durun.
Bir dakika biz
Ayşe ben şunu tutar mısın? Dolaba doğru tutmana gerek yok. Şöyle.
ben yapmak istiyorum.
Dur.
Hadi sen tut. Ben yapayım.
Ya dur bekle.
Kar gibi bu arada orası şu an. Kar buz ama.
Evet ama çok soğuk. Gördüğünüz gibi arkadaşlar renk değiştiriyor. Şöyle pembiş pembiş.
Bir dakika. Aslında biraz da
Sen de yap.
arkasına biraz yapalım arkasında. Yok. Bakın şöyle.
Evet. Bir de yüzünü de göster. Şöyle onları da şu şekilde oluyor arkadaşlar. Arkası da böyle. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde. Hadi bakalım.
Çok güzel.
Odama gidip görüşürüz. Odamda görüşürüz. Evet geldik.
Evet arkadaşlar bir dakika, bunu buraya koymayacaksın.
Orada da düşüyor ama. Gördüğünüz gibi renk değişimine uğradı arkadaşlar.
Ama yine değiştirdi. Bakın biraz kalmış şurada. Ben size göstereyim.
Tamam yeter, tamam hadi. Evet arkadaşlar.
Pek gözü çok güneşli olduğu için etraf böyle.
Biraz daha az gösterelim. Minişleri de fazla gösterememişiz. Arkadaşlar burada baba miniş.
Burada da kedi miniş.
Ayıcık. Ayıcık bu da.
Burada da ben de şeftali koydum ama bu onun sarısı. Bakın.
Ve.
En iyileri.
Bunun adı neydi ya? Biz bunu bir kere oynatıyorduk. Sen mi oynatıyordun?
Tilki miydi neydi?
Ya, tilkiye benzer bir şey işte.
Köpek mi?
Şu da bu şekilde tatlı bir şey.
Evet arkadaşlar, miniş videosu gelsin istiyorsanız yorumlara hangi videonun çekelim istiyorsanız yazabilirsiniz arkadaşlar.
Evet. Şöyle, bu da böyle. Bu şekilde çok tatlı.
Biz sizin istediğiniz bütün videoları çekeriz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bence video buraya kadar mı olsun bilmiyorum. Aa, bunun ayakkabısı kayıp.
Bilmiyorum.
Kayıp. Kayıp bugüne kayıp. Boşver ya, kullanmıyorum zaten. Bir de Polly Pocket vardı arkadaşlar, onu da göstereceğim.
Arkadaşlar sonra
İki tane Polly Pocket'im var ama boş verin ya.
bakın.
Olsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, video buraya kadar. Eğer videoyu beğenseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsınız.
<laughs>
Gerçekten çok seviniriz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.